Harika takım. Çok şanslıyız. Yeni evimize geldik.
Sonunda çocuklarla oynayabileceğiz.
Evet dostum, o adam iyi ki bizi seçti.
Bence en doğrusunu yaptı. Doğum gününde bir çocuğa verilebilecek en güzel oyuncaklar biziz. Gumur, Homur ve Patakop.
Ne dersiniz? Çıkıp yeni evimize bir bakalım mı?
Evet dostum, bu kutunun içinde çok sıkıldım. Ve yeni evimizi çok merak ediyorum.
Vay canına. Yeni evimizi şimdiden çok sevdim.
Şuraya bakın. Bizden başka hediyeler de var.
Acaba hediyelerin arasında bizden başka oyuncak var mı?
Bu pakette kitap var. Şu da bir dolma kalem.
Bu da bir top.
Bunu anlamak için kain olmaya gerek yok.
Peki ya şu ne?
Ha?
Ha?
Dostum, bu kutu kocaman.
Hadi açıp bakalım.
Bu da ne?
Bu da ne?
Burada adının Çapçap olduğu yazıyor. Üç boyutlu yazıcı Çapçap sayesinde yapamayacağımız şey yok.
Nasıl yani?
Ona ne istediğinizi söylemeniz yeterli.
Hadi canım, öyle şey olur mu hiç?
Bilmem, burada öyle yazıyor.
Hadi deneyelim o zaman.
Bana kalırsa denememeliyiz. O Ömer'in hediyesi ve onu ilk kez Ömer kullanmalı.
Çapçap bana top yap. Hayır, bu gerçek
Bu gerçek
Bu gerçek olamaz.
olamaz.
olamaz. Sıra bende, sıra bende. Çapçap, bana bir gözlük yap.
Sanırım bunun için Çapçap'ın içine girmen gerekiyor.
Pekala, girelim bakalım. Nasıl? Yakıştı mı?
Çok komiksin dostum. <laughs>
Dostum, inanamıyorum. Bu alet ne istersek yapıyor.
Saat kaç oldu? Ev sahipleri her an gelebilir.
Ne? Peki bunca eşyayı ne yapacağız?
Sanırım bazılarını pencereden dışarı çıkarabilirim. Fakat hepsini taşımam imkansız. Geldiklerinde bu eşyaları görmemeliler. Başka bir yol bulmalıyız.
Buldum. Onları paketlersek diğer hediyelerin arasına karışırlar. Kimse onların nereden geldiğini anlamaz.
Dostum, bu harika bir fikir. Hadi hemen işe koyulalım. Tam vaktinde bitirdik.
Evet dostum, harika bir iş çıkardık.
Evet. Ama keşke alarmsız saatimi atmasaydık.
Üzülme dostum, yenisini yaparız.
Sahi mi?
Hey, bu ses de ne?
Ben bu şarkıyı biliyorum. Bu doğum günü şarkısı.
Çok heyecanlandım. Birazdan Ömer'le tanışacağız.
Ben de dostum, heyecandan şimdi şarjım bitecek.
Hadi çocuklar, panik yok. Bu evi daima toplu tutup Ömer'in en sevdiği oyuncaklar olmaya hazır mıyız?
Evet.
Evet.
Biz çatıya kaldırılmayacağız. Çünkü biz harika bir takımız.
Evet ama alarmsız saatim olsaydı daha harika bir takım olabilirdik.
Şşt, sessiz ol Homur. Kutunun kapağı açılıyor.
Tamam tamam, sustum.
Küçük misafir.
Aha, başım. Ne oldu bize? Neredeyiz?
Gumur, gel buraya. Bana yardım et. Motorum bulandı.
Bekle Patakop. Kendime gelebilirsem sana da uğrayacağım. Hey! Homur! Sen iyi misin? Duymuyor bile. Geldim Patakop.
Ah, hala başım dönüyor.
Kendine gel Patakop. Homur'u uyandırıp acilen ortalığı toparlamamız gerek. Bu dağınıklık sinirlerimi bozuyor.
<laughs>
Niye gülüyorsun Patakop? Beni daha da mı sinirlendirmek istiyorsun?
Kusura bakma ama bu halinle seni ciddiye alamıyorum Gumur. <laughs> Şu haline bak. <laughs> Çok komik görünüyorsun. <laughs>
Heh, bana komik diyene bak. Sen önce kendi yüzüne bir gör.
Sanırım işe yüzlerimizi yıkayarak başlamalıyız. Homur, uyanma vakti.
Sadece hayvanlar kış uykusuna yatar diyen kimse gelsin. Onu Homur'la tanıştıracağım.
Uyanmaması normal değil mi? Dün geceyi bir hatırlasana.
Ne geceydi ama.
Daha dün 0 kilometredeydik. Şimdi geldiğimiz duruma bak. Kendimize iyi bir bakım yapmamız gerek. Tabii ortalığı topladıktan sonra.
Homur! Homur! Uyanma vakti. Yapacak onca işimiz var.
Uyanacak gibi değil. Başka bir yöntem düşünmeliyiz.
Son, 2, 3, 4.
Homur'un uyanacağı yok.
Ne oluyor? Bu ses de ne?
Sonunda uyanabildin.
Sanırım onu buldum. Beni takip edin.
Aa, bu dün açamadığımız kutu. Acaba içinde ne var? Ve neden ciyaklıyor?
Bana kalırsa bir yavru fil.
Bence bir mutfak robotu. Baksanıza nasıl da hareket ediyor.
Mutfak robotunun ağladığı nerede görülmüş?
O neydi öyle?
O neydi öyle?
Ne yapıyor bu?
Bir şey arıyor sanki.
Hayır ufaklık, sakın ona yaklaşma. Hayır! Aa! Aa! Saatlerce ortalığı topla, Homur'u uyandırmaya çalış, evi eski haline getir ve sinir bozucu bir ufaklık gelip her şeyi alt üst etsin. Ben öyle demek istemedim ufaklık. Hadi çık ortaya. Seni üzdüğüm için çok özür dilerim. Ah, ortalığı toplamak dert değil. Yeniden toplarız. Sen yeter ki ağlama.
Hadi ama bak burada seninle tanışmak isteyen birileri var.
Korkacak bir şey yok dostum.
Çok tatlı değil mi? Nasıl da bana benziyor.
<laughs> Selam ufaklık. Ben Gumur.
Ben de Homur. Hobilerim arasında uyumak ve yük taşımak var. Sıcak kumlardan soğuk sulara atlamaya bayılırım. Tabii ki fobilerim de yok değil. Tamam, sustum.
Ben de Patakop. Aramıza hoş geldin. Seninle çok güzel vakit geçireceğiz. Karnın aç mı?
Belki de uykusu gelmiştir. Hadi onu sallayalım. Uyusun da büyüsün nenni. Tekerleri büyüsün nenni.
Yavaş ol Homur. Uyut dedik, bayılt demedik.
Öpücük mü istiyorsun? Al sana kocaman bir öpücük. Ben bu çocuğun ne istediğini anlamadım gitti.
Ne yapıyor bu?
Oyun oynamak istiyor galiba.
Bana kalırsa oyun oynamıyor. Bakın, rampadan atlamak üzere.
O neydi be?
Ah, bu çocukta iş var.
Galiba ben onun ne istediğini anladım. İşte burada. Tam da tahmin ettiğim gibi. Al bakalım ufaklık. İşte aradığın şey.
Bakın hemen uyudu.
Zor oldu ama sonunda ne istediğini bulduk.
Evet, bir de ona isim bulabilirsek harika olacak.
İsim mi? Ondan kolay ne var? Onun adı tabii ki de Inga olacak.
Haklısın. Daha uygun bir isim bulamazdık.
<laughs> Kanalımıza abone olmak için tıkla. Diğer maceralarımız bu tarafta. Hadi tıkla. Yeni bölümleri anında izlemek için de bildirimleri açmayı sakın unutma. <laughs>